Ya çocuklar neler hazırlamışlar böyle.
Evet, ne zahmet ettiniz.
Vallahi Yasemin sizin için hazırlamış onları.
Anneciğim. <laughs> Yasemin en az üç kere söyledi bana. Siz biraz endişeliymişsiniz galiba bu çatı katı için ama isterseniz bir çıkın bakın ha. Babacığım, anneciğim.
E hanım o zaman hadi gidelim.
Hadi babacığım, hadi, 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 hadi. Bir bakın içiniz rahat etsin ya. Ne olacak yani iki dakikada bir bakın.
Ne oluyor, ne bu telaş?
Sen de bir baksaydın çatı katına. Sen de endişeliydin. Sığıntı gibi falan dedin ama hiç öyle değil yani. Bir, bir kalkıp bir baksana.
Ay vallahi hiç işim olmaz.
Ay. Demir tut elimi. Ama Ay.
Gel güzelim benim, gel.
Ne oluyor kızım?
Yakalandık Hilmi Usta. <laughs> Yılmaz ailesi erken döndü düğünden.
Yapma ya. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız?
Ha.
Ee, sakin olacağız. Onlar odalarına çekilince biz de aşağı ineceğiz.
Ee,
Hayır, Yasemin'in de ailesi gelecekti. Şimdi tanışma merasiminin tam ortasına düşeceğiz ya.
Ama ne yapalım canım, evdeki hesap çarşıya uymadı.
Anne.
Ay dur. Anne. Anne. Aman dur, bana bir şey oldu. Tansiyonum çıktı galiba.
Anne eve kadar yürüyebilecek misin?
Yok yok, yürüyemeyeceğim. İyi misin?
Bir iskemle kap gel oğlum.
Ee, halacığım, <clears throat> acaba sen de bir lavaboda elini yüzünü mü yıkasan? Ha?
Elim... Ateş, Ateş sen iyi misin? İyice bir garipleştin.
Ha. Şeydir o hala. Ben de panik atak başladı da.
Ateş?
Bak yine oldu.
Aa Ateş!
Ben bir hava alacağım.
A- Ateş!
İlacımı ilacımı almam lazım benim. Ver, ver. Ver tamam. Hadi. Ver. Ay ver yavrum ver.
Ateş! Ateş! Ateş ne oluyor? Allah aşkına korkutma beni.
Açık hava, açık hava iyi geldi halacığım.
Ya senin böyle hastalıkların falan yoktu. Ben hemen Recai Bey'i arayıp soruyorum bunları.
Ara ara, ara sen, ara, ara sen. Dur. Ben de hemen misafirlerle ilgileneyim, hemen geliyorum. Geç geç ara sen.
Aa, Recai Hocam, e, iyi akşamlar.
Eyvallah kızım.
Ay. Ay bu sefer fena yokladı.
Of anne yoruldun tabii. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim ver. Al çocuğum şunu.
Hadi gel anneciğim yatıralım seni.
Hadi gidelim. Ay.
Ay.
Yavaş yavaş yavaş.
Halan nerede?
Bahçeyi kilitledim. Sen de durum ne?
İyi, yukarıdalar, bizden haber bekliyorlar. Haber almadan inmeyecekler.
Çok iyi. Sakin olacağız şimdi. Hoş geldiniz. Düğün nasıl geçti gençler?
Hayırdır, bizi mi özlediniz?
E, mekanın sahibi geldi.
Oh. Kızım, annenle baban gelmeyecek miydi kocanın halasıyla tanışmaya?
Geldiler, geldiler.
Neredeler?
Çatı katında.
Halam da dışarıda çok önemli bir telefon görüşmesi yapıyor.
E biz ayak altından çekilelim de tanışma merasimini bozmayalım.
Ta Balıkesir'den geldiler. Celal bir merhaba diyelim. Ayıp olur.
Ender de olsa gelin haklı. Ev sahibi olarak bir hoş geldin demezsek ayıp olur.
Hadi buyurun o zaman hadi.
Çok teşekkür ederim Recai Hocam. Kusura bakmayın bu saatte vaktinizi aldım. Sağ olun. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Allah Allah. Niye açılmıyor bu ya? Allah Allah.
Halamdır. Çok affedersiniz.
Dışarıda kaldım. Açsanıza kapıyı.
Hala sen girişteki kapıya git. Ben hemen geliyorum. Kusura bakma. Kusura bakma siz de.
Ya mutfak kapısı kapalı. Zile basıyorum çalmıyor zaten. Kapıyı vuruyorum duymuyorsunuz. Kaldım dışarıda.
E, şey halacığım, ev eski ya. Zil tutukluk yapıyor. O bazen çalışmıyor. Şimdi çalıştım. Hem sen yokken Yılmazlar geldi. Biz de konuşuyorduk, ondan duymadık herhalde kapının çaldığını.
Yılmazlar mı geldi?
Hı.
Neyse, Recai Hoca ile konuştum. Programına bakacak, en kısa zamanda sana bir randevu verecek ve muayene olmaya gideceksin, tamam mı?
Gideriz halacığım, gideriz. Gel.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
E, Gülriz Hanımcığım biz zaten sadece bir merhaba deyip sonra ayak altından çekileceğiz. Rahatsız olmayın siz.
Aa. Abi telefonu sanırım arabada düşürdüm. Bir anahtarı verir misin?
Havalar da ısındı değil mi?
Allah Allah. Hayır, kız isteme merasimi değil ki bu yani. Ne alakası? Nerede bu insanlar?
Yasemin hakikaten kızım ben de çok merak ettim. Sen bir çık bak istersen.
Ya ya baksın baksın.
İyi madem. Bakayım.
Ben de seninle geleyim bakalım hadi. Halacığım hemen geleyim.
Ne yapacağız Ateş?
Tek bir şey yapabiliriz. Dikkatli dinle beni. Çok hızlı hareket etmemiz lazım.
Ne oluyor be? Dur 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 tamam dur ışığı yakacağım. Dur dur yavaş hareket et yavaş hareket. Dur tamam dur ışığı yakacağım. Dur dur bekle. Tamam.
İyiyim iyiyim.
Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Aksilik işte. Elektrikler kesildi.
E hayırdır o gürültü neydi deminki?
Sandalyeye çarpmışım da karanlıkta. O düştü.
Hay Allah.
Ya gerçek aşksan?